Beri Hatay'daydınız.
Evet.
Duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz? Neler yaşadınız, neler hissettiniz?
Evet. Çok kısaca anlatacağım bir hikaye de var ama önce şunu söyleyeyim. Ben İstanbul MAK Lojistik Başkanıyım. Yani mahalle afet gönüllüleri. Tabii çok güzel bir eğitim almıştık. Yaşım başım fazla ama ne yapayım? Dedim ki gideyim. Ben de bir el atarsam muhteşem olur. Depremin 18. saatinde ben Hatay'daydım. Hatay'ı hiç bilmezdim. Samandağ kelimesini hiç duymamıştım. Ama Hatay'daki bir kadının çok canhıraş bağırışını duydum. Dedi ki Samandağ'da telefon çekmiyor, hiç kimse yok, herkes enkaz altında. Tabiri caizse Samandağ'daki yıkım yerin yutması gibi bir şey. Resmen yer yutmuştu orada evleri. 5 katlı evlerin çatısı asfaltla birdi. Sonra orada görev yaptım. Tabii fazla bir şey yapamadık. Çünkü iş makinesi o saatlerde yoktu. Elektrik yok, jeneratör yok, mazot yok. Tabii tedarik ettik, hallettik ama tabii büyük bir acıydı. Ondan sonra Samandağ'a geçtim ben İstanbul'a gelip döndüğümde. Pardon, Hassa'ya geçtim, Defne'ye geçtim. Yani büyük bir acıydı. Birçok ilçede arama kurtarma, arama kurtarma bittikten sonra lojistiğe. Yani şimdi gülüyorum halimize. Aşkale'nin belediyesinin çöp arabalarıyla ben stat'tan karargaha şey taşıdım. Serum, ilaç. Yani kim ne iş bulduysa yaptı. Yeri geldi yara sardık, yeri geldi çöp topladık. Bu şekilde günlerimiz geçti. Bugün oldu, ay geçti. İşte bu 3 gün önce yine buradaydım. Burası Serin Yol. Serin Yol'daydım. Bayramlıklar falan getirdim zaten, Face'te paylaşıyorum, görmüşsünüzdür. Çocuklarımıza bayramlıkları verdim, gittim. Sonra burada bu iftarın olacağını duydum. 3 gün sonra tekrardan döndüm buraya. Erzurum Türkiye'nin her yerinde gururla konuşulan bir memleket. Mahmut Uçar Başkanım gerçekten adı altın harflerle yazılacak bir başkanımız. Şuradaki şu kalabalığı gördüğüm zaman inanın uçuyorum sevinçten. Ne mutlu ki Erzurumluyuz. Ne mutlu ki hayır severiz, vatan severiz, bayrak severiz. Ha, bu altını çizmek isterim. Hiçbir siyasi bir görüşüm yok. Bunu da sık sık dile getiriyorum. Ne olur bu da böyle bilinsin. Benim yapmış olduğum yardımlar siyasete basamak olarak kabul edilmesin. İstirham ediyorum.
Çok güzel günler olacak inşallah. Deprem açısından güzel günler olacak inşallah. Yaraları el elden sarmak istiyoruz.
Çok.
Kısaca bir şey hatırlatayım, anlatayım. <clears throat> Çocuğun birisine dedim ki 5 gün ne yaptınız toprak altında? Abla dedi, karanlık, zifiri karanlık mezardayız. Artı su yok, yemek yok, ışık yok. Anneme dedim, anne biz diri diri toprağa gömüldük. Anası demiş oğlum Allah büyük. Bu beni çok etkilemişti bu haber. Çocuğu ben intikal uçağına götürüyordum. Yolda anlattı bana. Annem Allah büyüktür, Allah büyüktür dedikçe ben iyice sinirleniyordum abla dedi. Fakat bir de baktım ki bir artçı oldu ayağımın önüne pıtır pıtır bir şey yuvarlandı. El yordamıyla aldım. Anne bu ne dedim. Annem dedi ki oğlum daha önceden hazırladığım domates konservelerimiz. Ve o an abla dedim ki Allah büyük. O domatesleri yiyerek hayatta kalmışlar. Yani çok acı hatıralar, çok mucizeler var.
Evet.
Anlatmakla bitmiyor. Televizyonda göründüğü gibi değil. Yaşamak çok acı oluyor. İnşallah bu travmayı tez vakitte atlatırız. Teşekkür ediyorum. Benden anlatacaklarım bu kadar.
Çok teşekkür ederiz.